Brada T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Tristan Brada geri döndü. Tristan Brada hapishanelerde terör estirmek için geri döndü arkadaşlar. Uzun bir ara oldu. Uzunca bir ara oldu. Bir takım olaylar, bir takım şeyler, aslında öyle bir şey olmadı tabii de işte olaya heyecan katmak için diyorum. Tristan Brada taburcu oldu arkadaşlar. Hastanelerde yattı bildiğiniz üzere. Son, e, kaçış macerasında çok kötü bir yara almıştı kendisi. Ve bu arada oyuna da yeni bir update geldi. Onu da burada değerlendirmiş olacağız, hem de görmüş olacağız. Update notlarına baktığım zaman şey gördüm. Ne gördüm? Şunu gördüm. Artık mesela pompalı silah, şu bu bir şey mi çaldınız? Mermisi var arkadaşlar. Öyle bütün hapishaneyi mermiye, kurşuna dizemiyorsunuz. Artık merminiz bitiyor. Sonra klik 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 diye sesler geliyor arkadaşlar. O yüzden, o yüzden şimdi yepyeni bir maceraya atılıyoruz. Lan yanlış girdim ya. Yepyeni bir maceraya, şuradan beş yıldızlıdan yepyeni bir maceraya atılıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bastım gitti. Bakalım Tristan Brada'yı nereye yollayacaklar? Çok merak ediyorum. Ne kadar saçma konuşuyorum. Konuşuyorum. Evet. Çok saçma konuştum orada ama niye öyle oldu bilmiyorum. Neyse. Çok da önemli değil açıkçası. Şu anda ben hapishaneye geliyorum ama bu hapishanenin beş yıldız olduğuna dair şüphelerim var. Yalnız o nasıl duvardır? O nasıl duvardır? Ne oluyor ya? Ne oluyor arkadaşlar? O hapishane sanki hiç, hiç öyle bir hapishaneye benzemiyor gibi. beş yıldız olduğuna emin miyiz? Hızlandıralım bakalım. Sanırım beş yıldız değil burası çünkü duvar yok, bir şey yok abi. İki tane polis geliyor zaten. Hadi beni götür bakalım. Götür beni gittiğin yere polis memuru arkadaşım. Vay anasını. Evet. Abidik gubidik bir hastaneye gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. O nasıl desendir? O desenleri kim yapmışsa valla tebrik etmek lazım kendisini. Vay, şunu iyi düşünmüş ama şimdi. De şu ne alaka? Ha, kamera. Hmm. Yalnız bu beş yıldız değil ya. Bu gerçekten beş yıldız değil. Bu bayağı bayağı saçma sapan bir hapishane oldu burası.
Bu ne ya? Sen benim peşimde misin? Evet, benim peşimdesin. Amaç? Niye benim peşimdesin ki sen? Hayır, niye benim peşimdesin arkadaşım? Ha, sleep. Hmm, uyku saati mi? Peki. Şuradan bir yerden bıçaklı. Şu kapıyı açar mısınız? Neyse tamam lan. Götür beni hadi. Kuş kafalı seni. Beni götürebileceğini mi sanıyorsun lan? He? He? Yalnız bu hapishane arkadaşlar. Bu hapishane biraz şey hapishane. Bu hapishane biraz... Oo, hemen iyileştiriyor. Bak bak bak. Bu hapishane... Aha, şu kapıyı açacak. Vallahi açıyor. Açtı. Sağ ol Pampi. Adamsın. Hadi lan. Hadi lan. Sen de aç kapıyı. Aç. Herkese bir tane. Of of of. Sana da bir tane çakarım. Açın lan kapıları. Evet, bayıldım. Tamam, güzel oldu. Hemen şuradan skip punishment diyeyim. Bu hapishane küçük hapishane ya. Bu niye böyle oldu? Burada bir saçmalık oldu arkadaşlar. Hemen uyuyalım da bari sabah yaparız ne yapacaksak. Çok küçük bir hapishane. Gerçi ha, anladım. En son biz şimdi yaralanmıştık ya arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun lan benim odamda? Ha? Hayvan herif. En son hani yaralanmıştık ya. Yalnız karşılık da vermiyor bak. Karşılık da vermiyor. Vallahi bayıldı. Aha da öldü. Şey, e, en son yaralanmıştık ya arkadaşlar. O yüzden şey olmuş. Allah, açılmadı kapı. Demişler ki bu işlemde artık şey yapamaz. Hani kendisi kendi ne? O neydi lan? Kendisi artık hani e, savaşacak durumda değil. Çok ağır bir sakatlık geçirdi sonuçta bildiğiniz üzere. O yüzdendir ki şu kapıyı biriniz açacak mı? Oğlum teker teker gelin lan. Teker teker gelin. Ağzınızı yüzünü kıralım. Elimde bir şey olsaydı var ya, o zaman gösterirdim ben size de. Neyse. Evet, bazı olaylar yaşadık. Şimdi hemen skip punishment diyelim. Şuradan kazandığımız üç puanı da şunlara Hacı abim verdikten sonra. Yalnız şöyle bir problem var. Ben şu kapıdan çıkarsam kaçarım. Çok kötü bir hapishane geldi şansımıza ya. Sağ ol Pampi, kapıyı açtın. Teşekkür ederim. Adamsın. Şu kapıyı biri açabilir mi? Gel gel kapıyı aç gel. Aferin. Adamsın ya. İçeri gireceğim. İşim gücüm var. Sağ ol Pampi. Ne var burada? Şırınga var. Şu bıçağı alalım. Aldık. Şu ne ya? Şu kapıyı kim açacak? Ya ne biçim hapishaneye geldik? Şansımıza bakın ya. Uzun bir aradan sonra geri dönüyoruz. Geldiğimiz hapishaneye bak. Şurada ölü varmış ya. Yatıyormuş adam. Ne o? Orada yatacak mı? Ne biçim doktorsunuz? Ha sen gel kapıyı aç hadi gel. Şu kapıyı aç. Adamsın. Aç aferin. Sağ ol Pamuk. Gel bir de şu kapıyı aç. Şuradaki kapıyı da aç. Burada çakmak var mı acaba? Bakayım.
Yaptıkları ofislere bak ya. Nasıl ofistir? Bunu hangi kütük kafalı bu hapishaneyi dizayn etmiş? Vallahi arkadaşlar. Aha. Vallahi çakmak. Yakayım bari ya. Ne yapayım? Ha? Vallahi yakayım. Yakayım yani. Bu hapishanenin olması bile hani şey gibi. Yani olmasa da olur. Sen ne yapıyorsun lan? Ölsene. Of, bir tane vurdum vallahi. Sen de öl. Evet, itfaiye. Of, bir tane vuruyorum, ölüyorlar. Öl lan. Öl. Ölsene oğlum. Bak ki ölüyor musun? Oo, acayip yangın çıktı oğlum. Bırakın dövüşmeyi. Dövüşmeyi bırakalım arkadaşlar. Bence her şeyi konuşarak halledebiliriz. Sağ ol, kapıyı açtığın için teşekkür ederim, adamsın. Şu şimdi... Lan. Allah. Tamam, bayıldık. Yalnız benim bayıldığım anda şu yangının sönmüş olması. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Şimdi iyice her yeri... Şu kapıyı açın lan. Yalnız hapishanede başka... Başka mahkum yok lan hapishanede. Bana özel hapishane mi yapmış bunlar? Bu nasıl iştir? Şu kapıyı hanginiz açacak? Aç şu kapıyı ya. Adamsın. Aç şu anahtarı, seni bayıltıp anahtarını almam lazım. Aynen, aynen. Ha, anahtar çıkmadı gerizekalının üstünden. Nasıl iştir? Anahtarı o... E, kapıyı açtın. Nasıl anahtar? Aha. Vallahi çıktı. Şakam yok. Kaçıyorum. Hiç uğraşamayacağım. Hiç uğraşamayacağım. Açılmıyor lan. Niye? Sen bayılsana abi. Bayıl hadi. Bayıl. Bayıl. Lan bayılsana. Heh. Şu kapı niye açılmıyor? Nasıl ya? Açılmayan kapı yapmışlar. Gel gel sen de dövüşelim gel. Neyse ben diğer taraftan kaçarım. Vallahi şuradan kaçacağım. Gelme lan. Yürü git. Oğlum yürü git. Aha. Allah, çift katlı duvarmış. Neyse şuradan kaçayım o zaman. Sağ ol adamsın. Of. Aa. Ya kapatma kapıyı. Allah belanı vermesin. Gitti nereye kapatıyor bak. Kütük kafalı ya. <clears throat> Buradan çıkış neredeydi ya? Arkadaşlar çıkış neredeydi? Bu nasıl hapishane ya? Bu nasıl hapishane yahu? Şu geldiğim yerden çıkayım bari. Aha bayıldım. Neyse. Fena olmadı.
Şunu da alalım. Tamam. Kapıyı açalım lütfen. Kapıyı açalım lütfen. Teşekkürler. Teşekkürler Türkiye. Şuradan makas alayım da bari makasla biçeyim bunları ya. Aynen. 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 Hiç hiç zaman kaybetmeden. Hiç zaman kaybetmeye gerek yok. Direkt kaçıyoruz. Neredeydi? Şuradaydı. Sonrası neredeydi? Şuradaydı. Sonrası neredeydi? Şuradaydı. Hadi görüşürüz ya. Bu nasıl hapishanedir? Nereden geldim? Ben nereden geldim girdim ya. Bu nasıl hapishanedir ya? Şunlara bak, köpek sürüsü gibi koşuyorlar peşimden. Sen öl lan. Öl, burada dolaşma. Allah Allah, öldü. Hadi görüşürüz ya. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün sonuna gelmiş olduk ama o kadar saçma sapan bir hapishaneydi ki on üç saat sürdü kaçmamız. Bence fazla bile sürdü. O yüzden bu bölümü burada bitirelim. Bu bölüm şey gibi olsun. Böyle Tristan Brada'ya hoş geldin partisi geri geldi. Tristan Brada welcome back partisi. Arkadaşlar bu bölümü öyle değerlendirelim. Bu arada videoları beğenin, yorum yapın, paylaşın, bir şeyler yapın arkadaşlar. Bir şeyler yapın. Evet. Hadi görüşmek üzere. Ben kaçar.